Alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin. Seyyidina ve Mevlana Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Ve ma uberri'u nefsi. İnnen nefse leemmâretun bis-sû'i illâ men rahime rabbi. Oradaydı. Evvelki ayette buyurdular ki لِيَعْلَمَ اَنِّي لَمْ أَخُنْهُ. Zaten hükümdar istedi ki Yusuf Aleyhisselam çıksın. Hatırladı tabi, izin yapıyorum. Yusuf Aleyhisselam da ben böyle mücrim olarak çıkmamı istemiyorum. Bir defa bütün gerçi Cenab-ı Hak benim beri olduğumu bilir ya, fakat hükümdar ve halk da beri olduğumu ve zulmen geldiğimi bilsinler ki ben çıkayım dedi. Onun için hiç olmazsa elini kesen hanımlardan hükümdar sorsun, bu beraatın zuhur eder ona. Hükümdar da onun sözünü dinledi. 5-6 tane hanım idi sarayına mensup olanlar, Züleyha da dahil, onları çağırdı. Dedi siz davet zamanında Yusuf Aleyhisselam çıktığı vakit ne gördünüz, ne konuştunuz, ne işittiniz ondan? O vakit tabii ne diyecekler? Haşa dediler. İffet ve istikametten başka bir şey görmedik. Zaten birimizin yüzüne de bakmadı dedi. O sırada çünkü Yusuf Aleyhisselam bunu yapan hepsi Züleyha'dır. Züleyha'nın ismini söylemedi. O hanımlardan sorsun dedi. Bir neva hürmettir ki şey olmasın. Züleyha bunu hissedince dedi lekad hassasal hak. Hak tezahür etti. Ben yaptım bu kusur dedi. Yusuf Aleyhisselam hepsinden beridir. Ben davet ettim filan filan. Ondan sonra da diyor ki ayetin sonu ذَٰلِكَ لِيَعْلَمَ ذَٰلِكَ لِيَعْلَمَ اَنِّي لَمْ أَخُنْهُ. Bu sözlerimden maksat bilsin ki aziz, ben evindeyken evine hıyanet etmedim. Bu evvelki ayette geçiyor. Şimdi ben hıyanet etmedim deyince müstakimim, doğruyum demektir. Hakikaten de öyledir, kemaldedir, peygamberdir. Lakin insan nefsini daima tezkiye etmemeli. İnsan tezkiye nefis ucub verir. Ben iyiyim, iyilik yaptım, böyleyim devam edince ucub meydana çıkar. Onun için bu ayet-i kerime naklediyor ki Süleyman Yusuf Aleyhisselam buyuruyor ki ve mâ uberri'u nefsi, ben nefsimi tebriye etmem hatalardan. Yani benim bunu yapmaktan maksat kendim, nefsim her şeyden temizdir, fevkaladedir bir ucub vermek değil. Ancak nimet-i ilahiyeyi itiraf ve şükretmek içindir.
Yani Allahu Teala'dır beni muhafaza eden. Gerek kuyuda, gerek hapishanede, gerek sarayda bu nimet-i ilahiye, Halık-ı kainat beni hıfzettiğinin nimetini izhar içindir ben bunu söyledim. Nefsimin fevkalade olduğu için değildir. Evet.
Hoca efendi, geçen hafta öyle diyordunuz, kuyudayken de nübüvvet geldi.
Gelmiştir.
Çocuk değil miydi o zaman da?
İşte o diyor ki tefsir diyor, Yahya ile şey gibi, Yahya ile İsa gibi o da oldu.
İsa Aleyhisselam.
Bir rivayettir. Şimdi tefsir söylüyor. Nefsi teberriye değil, nimet-i ilahiyeyi bildirmektir. Bak ne ifade ne güzel. Bir gün birisi İmam şeyin hükümdarın yanında sena Ebu Yusuf zamanındaymış. Buna gibi tabii Kur'an'dan almışlar onlar. Hepsi de bu güzel sözler hepsi oradan çıkar. Tutmuş sena etmiş hükümdarı Harun Reşid'i. Ebu Yusuf sena etmiş. Hükümdar Harun Reşid de demiş ki insanın yüzünde sena etmek soğuk bir şeydir demiş. Demiş efendim maksadım sizi sena etmek değildir. Maksadın Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği olan nimeti sana hatırlatmaktır ki şükredesin. Bu yoldan söyleniyor. İşte bu ne? Ben maksadım kendimi tebriğe etmek değildir. Ancak Cenab-ı Hakk'ın bana yaptığı bu nimetleri beyan etmek içindir diyor. İnnen nefse leemmâretun bissû. Çünkü nefis mübalağa ile fenalığı emreder. Emmare kesirül emir. Mübalağa ile insanı sevk eder fenalığa. Nefsin derecesi vardır. Nefis bir şeydir ama 5, 6, 7 derecesi var. Birinci nefis emmaredir ki kafirlerin ve asyanda mısır olan Müslümanların halidir. Emmaredir çünkü daima fenalık yolunu açıyor, itaat ediyor nefse. O itaat ettikçe nefis daha fena eder, o itaat ettikçe daha fena eder. Emmaretün bir su olur, ta fenalığa götürücüye kadar. Eğer Cenab-ı Hak lütfederse bu nefis sahibine, tevbe ve istiğfara gelirse, nihayet nasıl anlaşılıyor? Emmare o fenalığı yaptığı zaman peşimanlık başlar. Keşke ben bunu yapmasaydım. Nefsi levvame olur. Emmaredir, levvame olur. Kendine levm eder. Keşke ben bunu yapmasaydım. Bu adamın kalbini niye kırdım diye peşiman olur. Eğer daha ziyade Cenab-ı Hak bir derece daha lütfederse o nefis sahibi nefis mülhime olur. Hayri ilham eder. Bu defa şerri ilham etmez.
Eğer daha ziyade Cenab-ı Hak lütfederse nefsi mutmainne olur. Hayre itminan hasıl olur. İtminan, mutmainne. Yani bir iyiliği telkin eder, yapar, fakat mutmain olmuyor. Bırakır da başa gider. O öyle değil, orada devam ediyor. Nefsi mutmainne sahibi oldu mu? Allah'ın rızasına nail olur. Allah ondan razı olur. Allah razı oldu mu? Onu razı edecek olan nimetlerle inam eder. Ya eyyetühen nefsül mutmainne, ey nefs-i mutmainne sahibi, İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye, Rabbine rücu et ne halde? Razı olarak Allah'dan ve Allah da size razı olarak. Ondan sonra nedir? Fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Fedhuli fi ibadi. Tefsirlerin ilgi mana benim has kullarımın zümresine gir. Vedhuli cenneti, onlarla beraber o makamlara varırsın. Mevlana diyor yok bu öyle değildir, zahir böyle. Fedhuli fi ibadi, has kullarımın kalbine gir. Onlara hizmet et, onların kalbini al, onlara muhabbetini celbettir. Vedhuli cenneti, onlarla beraber cennete gidersin. Yani nefis kendi kendine kalırsa daima fenalığa meyleder. Ez-zulmu min şiyemin nüfusi fe in tecid zâ'iffetin feli'illetin la yazlimu. Zulüm insanların tabii bir halidir, fenalık. Fakat eğer etmezse ne olur? Bir illetten dolayı olur. Ya Allah'tan korkuyor, Allah'ın korkusundan dolayı yapmaz. Ya hükümetten korkuyor, ondan dolayı yapmaz. Ya bir adamdan korkuyor, ondan dolayı yapmaz. Yahut da aciz oluyor, elinden gelmez fenalığı yapmaz. Eğer Allah'tan korkmazsa, insanlardan korkmazsa, aciz de değilse, bu nefis sahibi mutlaka fenalığı kasteder. Ez-zulmü min şiyemin nüfusi. Min şiyemin nüfusi. Şiyem adet. Nefsin adetleridir. Fein tecid, eğer bulursan, zâiffetin mısra aididir. İffetin feli'illetin la yazlimu. Eğer bir afif adamı bulursan, herhalde bir illet var. Ya Allah korkusu ya insan. La yazlimu. Zulmetmemesi bir illetten dolayıdır. Ya Allah korkusudur, ya insan korkusudur, ya elinden gelmediğindendir.
İnnen nefse leemmâretun bissû illâ mâ rahime rabbi. Nefis muhakkak su ile emrediyor. Ancak ma rahime rabbi, yani men rahime rabbi. Allahu Teala'nın rahmet ettiği kimse nefsin peşine girmez. Yani illa ma rahimallahu rabbi. Allah bir adama rahmet ettikten sonra nefis mağlup olur. İnne rabbi gafurun rahim. İnne rabbi muhakkak benim Rabbim gafurun yegfiru. Mübalağa ile mağfiret eder ona tevbe ve istiğfar edenleri. Rahimun mübalağa ile merhamet eder insanları, ismet ile muhafaza eder. Yegfiru lil müstagfirine li zenbihi. Yusuf Aleyhisselam'ın bu hali hükümdarın yanında sabit olduktan sonra ve kâlel meliku tûnî bihi. Melik dedi, getirin onu bana. Artık onun mazlumen hapsolduğu da anlaşıldı. Hiçbir kusuru almadığı da anlaşıldı. Öyleyse ütûnî bihi. Bana getiriniz onu. Estehlishu li nefsi. Ben onu halis nefsime, yani hususi bir memurumu yaparım emrimde. Böyle emretti. Ey ec'alhu halisan dûne şerikin li. Fecâhu Resulü. Şimdi geldi ona Resul elçi, hükümdarın emrini tebliğ ediyor. Estehlishu li nefsi. Felemma kellemehu. Ne zaman ki geldi bu teklif ona geldi. Hükümdar demiş ki ecibil melike. Hükümdarın sözünü dinle. Hükümdar emretmiş, demiş gelsin de ben onu haslerimden yaparım. O vakit Süleyman Yusuf Aleyhisselam kalkıyor. Eski bir usul yapıyor. Hükümdar elbise göndermişti. Güzel tabii orada saraya girecek bir elbise hükümdara layık olan göndermişler. Giymiş. Hapishanedekilerin hepsini birer birer veda etmiş. Hepsine dua etmiş. Bu şekilde gitmiş hükümdarın yanına. Hükümdara gittikten sonra evvela Arapça selam etmiş. Esselamu aleyküm ve rahmetullah demiş. Hükümdar demiş bu lisan kimindir demiş. Benim demiş amcam İsmail Aleyhisselam'ın lisanıdır. Arabi oradan kalmış. Sonra Süryanice yapmış. Demiş bu lisan kimindir? Bu da benim babamın Yakup Aleyhisselam'ındır. Rivayet ediyorlar ki hükümdar 70 lisan bilirdi. Yusuf Aleyhisselam her 70 lisanlarla onlarla konuşurken hayrette kalmış. Demiş ki bu yaşta bu kadar min eyne leke hazel ulum. Çünkü o vakit 30 yaşındaydı. Evet. 12 sene hapishanede kaldı. 13 sene yaşındaydı de kuyuya geldiği zaman.
Hükümdarın yanına böyle makbul gördükten sonra kâle felemma kellemehu, onunla böyle konuştuktan sonra kâle, hükümdar dedi Yusuf'a, innekel yevme ledeyna mekinun emin. İnneke ey Yusuf, muhakkak sen el yevme bugün ledeyna bizim nezdimizde mekinun mekanet sahibisin, makam sahibisin ve eminun eminsin. Her şeye eminsin ve derece sahibisin. Ondan sonra hükümdar diyor ki bu rüya çok acayiptir. Hele seni gördükten sonra daha ziyade acayiplendi. Fakat ben istiyorum rüyamın tabirini halis senin lisanından da işiteyim. Ve ne yapayım? Yusuf Aleyhisselam tekrar rüyayı tabir ediyor. Diyor ki senin gördüğün develi, yağlı olan koyun inekler bu hasılat fazla olduğu 7 senelerdir. Emret de 7 senede fazla eksinler ve hasılat çok fazla olur. O hasılatı da ancak tohum miktarı ve yiyecek miktarı alınız, üst tarafı başakta kalınız ve öyle de enbara koyunuz. Sonra başakta kaldığı zaman buğdaylar zayi olmaz ve o başaklar da ileride hayvana hasıl olur. Ondan sonra da 7 sene bir kahtı gıla zuhur edecek ki her memlekete aksedecek, dünyanın her tarafı sana gelecekler. O kadar zengin olursun ki zamanında hiç kimse senden kadar zengin olmaz dedi. Böyle tarif edince demiş ki ben bunu kime yapacağım? Bütün Mısır halkını memur etsem bunu yapamazlar. Emin bir adamlarım yok. O zaman Yusuf Aleyhisselam diyor ki اِجْعَلْنِي عَلَى خَزَائِنِ الْأَرْضِ اِنِّي حَف۪يظٌ عَلِيمٌ. Bu vazifeyi bana ver. İc'alni yap beni ala hazainil ardı, yerden hasıl olan hazineler yani buğdaylar üzerine inni hafizun alim. Ben hafızım, iyi hıfz ederim, hıyanet etmem ve alimun, onun hali ilmini de bilirim. Bundan da ikinci mana budur, eğer icap ederse mesela.